Oktay Yılmaz aramızda, değerli başkanımıza ve kıymetli milletvekilimize hoş geldiniz diyor, sevgi ve saygı. Başkanım, Milliyetçi Hareket Partimizin Bağlaraltı Mahallemizin kıymetli sakinleri.
İşte böyle hava koşullarına karşı burada hem esnafımızın hem de bölge sakinlerimizin güzel bir şekilde, rahat bir ortamda, hijyenik bir ortamda alışveriş imkanlarına sahip olması için Bağlaraltı kapalı pazar alanını birlikte inşa ettik. Biz Yıldırım Belediyesi olarak imardan kentsel dönüşüm çalışmalarına, ulaşımdan yeşil alanlara, kütüphanelerden spor tesislerine kadar hem kentimizin fiziki dönüşümüne katkı sağlayacak hem de hemşehrilerimizin günlük yaşam konforunu artıracak birçok proje ve hizmetler ürettik. Bu süreçleri yönetirken de birlik ve beraberlik içerisinde yürütmeyi önemsiyoruz. Geçtiğimiz yıllarda on yıl aşkın bir süre ben bu bölgede ikamet ettim. Buradaki pazar alanımız oldukça meyilli. Sadece pazarın üçte birlik alt kısmında, en alt kademede alışverişin yoğun olduğu, diğer taraflarda alışverişin çok olmadığı ve düzenli, tertipli bir alana sahip değildi. Biz de hem zemin olacak şekilde hem otopark ihtiyacımızı karşılayacak şekilde muhtarımızla, bölge sakinlerimizle istişare ederek bu kapalı pazar alanını inşa ettik. İnşa ederken de hemşehrilerimizin göz zevkini bozmayacak, onların güneşine engel olmayacak, rahatlıkla kullanabilecekleri, haftada iki gün pazar alanı olarak kullanabilecekleri, onun dışında otopark olarak, çocuklarımızın oyun alanı olarak, afet zamanlarında toplanma alanı olarak, Kurban Bayramı dönemlerinde kurban kesim merkezi olarak hizmet verecek bir sosyal yaşam merkezi olarak düşündük ve burada hemşehrilerimizle beraber bu kararı verdik. Yaklaşık altı bin beş yüz metrekareye sahip olan Kap-, Bağlaraltı Kapalı Pazar alanımız bugünkü rakamlarla yüz yirmi milyon Türk lirasının üzerinde bir bütçeyle kazandırıldı.
Yağmur yağıyor. Aslında bir tarafıyla da pazar yerinin test edilebilmesi adına bugünü özel mi denk getirdiniz bilmiyorum başkanım. Yani geçmişte muhtemeldir ki kar yağdığında, yağmur yağdığında hem pazarcı esnafımızın da dediği gibi esnafımız burada zorlanıyordu. Yağmurda, soğukta, karda, güneşte, hem de pazardan alışveriş yapan hanımefendiler, beyefendiler de burada zor koşullarda alışverişlerini yapıyorlardı. Tabii sağ olsun belediye başkanımız Oktay Yılmaz, Yıldırım'ın bütün meselelerinde olduğu gibi buradaki bu meseleye de elini atmış, hızlı bir şekilde çözüm üretmiş. Hem pazar yeri adı açısından hem de sonrasında çok amaçlı bu tarz bir mekanı Bağlaraltı'na kazandırdığı için, Yıldırım'a kazandığı için ben çok teşekkür ediyorum kendisine.
Tüm istek ve taleplerimizi kendilerine iletme fırsatı bulduk. Kendileri Allah razı olsun mahallemiz aidiyetiyle bizleri dinledi, çözüm odaklı çalışmaları tek tek hayata geçirdi. Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz uzun yıllardır mahallemizin önemli bir ihtiyacı olan kapalı pazar yerimizde inşallah tüm mahallemizin ve pazar esnafımızın memnun kalacakları bir hizmet olarak mahallemizdeki yerini alacaktır.
Kapalı pazar yerlerimizin ne kadar kıymetli olduğunu işte böyle günlerde çok daha iyi anlıyoruz. Birçok pazar yeri Modernizasyonu, birçok pazar yeri, temel atma, birçok pazar yeri açılışına şahit olduk. Hala inşaatı devam eden pazarlarımız var. Yıldırım pazarlarına çıkan esnaflarımız Oktay Yılmaz döneminde, Sayın Oktay Yılmaz Başkanımız döneminde tabiri caizse Şampiyonlar Ligi'ni yaşıyor. Arkadaşlar bunun üstü yok.
Evet, sizdeyiz. Hadi.
Hayırlı uğurlu olsun ya Allah bismillah.
Efendim hayırlı olsun. Hayırlı işler.
Arkadaşlar hayırlı işler, kolay gelsin.
Hamdolsun. Arkadaşlar hayırlı işler.
Hepimize hayırlı uğurlu olsun pazar yerimiz.
Ne haber? Hoş bulduk. Ne kadar? Şuradan al. Vekilim lazım mı size? Hayırlı işler arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Buradan yeşillik falan alacaksın abla. Ha?
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar. Nasılsınız?
Hamdolsun, sen nasılsın?
Başkanım sen de hoş geldin. Elhamdülillah. İyisiniz.
Hamdolsun, sen de iyisin.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Böyle bir teslim için.
Allah daha iyisin inşallah.
Aynı abi şeyden de bekliyoruz.
Güle güle kullan inşallah.
Kazım Karabekir'de bekliyoruz. Nasip olursa.
İnşallah yer bulalım.
Bak bir rüzgar çıktı, duman oluyoruz. Ama Allah'a hamdolsun ki çok güzel, çok güzel oldu.
Bugün bugün faydasını gördük fazlasıyla.
İnşallah. Eyvallah. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun inşallah. Nasıl, beğendiniz mi? Oldu. Bir sıkıntı yok.
Başkanım bizlere böyle bir pazar kavuşturduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Güle güle kullanın inşallah.
Az önceki yağmur her şeyi anlattı.
Değil mi?
Hep halimiz o şekilde. Fırtına,
Bundan sonra yok inşallah.
Darısı diğer açık pazarlarımızın başına inşallah.
İnşallah. Sırada Yavuz Selim var.
İnşallah başkanım.